Ha.
Geldim.
Tayı diye bir sapık var ama seni takip ediyor.
Burada bayağı hızlı geliyor da. Yandakine mi gideyim direkt?
Keyfim bilir. Oha, buradan güç iksiri var.
Elmasa giriyorum ya.
Niye güç iksiri var oğlum?
Pembe bize geliyor.
Ne kadar geliyor tam olarak?
Bayağı geliyor. Hasar al oğlum bu durduğu yerde.
Git kır. Hadi aslanım.
Kıramadım ah be.
Beraber gideceğiz şimdi. Al.
Bayağı hızlı geliyor burada ya.
Güzel ya bunun. Şu an hoşuma gitti ya.
Gelmiyorlar.
O zaman biz gidelim.
O şeyi çektim. Elmasa gidecektim ama.
Tam elmasa gidelim, elmasa gidelim. Full yün mü bunlar?
Galiba. Ne ara oldun amına.
Mide git kanka sen. Hemen mide geç. Hemen mide geç. Aa, çok güzel. Hepsi dört diamond'dan başlıyor kılıç hariç. Kim, sen mi geldin?
Hayır.
Pembeler gelmiş.
Geliyorum sana.
Ya adamsa atlasın bu arada.
Haydi alırsın. Haydi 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 haydi.
Adam knockback çubuğuyla beni atmaya çalışıyor. İbnenin evladı.
Attı mı? Atamadı tabii ki.
Atamadı. Nereye atıyor oğlum? Oyun prosu var burada. Etrafına dönüp durdum hiç. Bir de gidebildin mi?
Hayır. Az kaldı yol ama.
Ben gidiyorum. Tamam, ben devam ediyorum, sen tut.
Kırmaya gideyim mi acaba bunları? Bak mesela burada hiçbir sıkıntı olmadı.
Bizi kırdırmadığın sürece istediğin her şeyi yapabilirsin. Evet. Of, ikimize de bu arada zırh çıkıyor galiba direkt.
Abraham geliyor biraz.
Kanka tutacaksın.
Seti var işte, o sıkıntı.
Of. Senin setin yok mu?
Yok.
Şey sandıkta var altın. Al hemen.
Vallahi tam tepemde. T N T atacak gibi duruyor.
Gördüm ipneyi. Bekle. Tamam. Gelsin. Adamsa gelsin. Düşürdüm.
Helal.
Saldırıyorum.
Tamam, ben de set aldım şimdi. Hatta elmas set aldım.
Pustum.
Sende de mesaf var herhalde.
Aha, aqualar burada. Bunlar ne? Pink mi? Bunları kırmışlar.
Böyle bitti zaten.
Bekle bekle. Aqua.
Pusu mu kurdun?
Aynen aynen.
<laughs>
Yukarı çıkıyor. Yukarı niye çıkıyor ki? Arka Technoblade skin'i. Ar- Arkada adam arkada.
O neydi lan?
Ha, yatakları kırılmış bunların. <laughs> Arkadaş da geliyor, arkadaş da geliyor. Tamam, ben tutarım burayı ya. Bir o mid ya mid dönsek.
sekiz istiyormuş amına.
Ne sekiz istiyor.
Kılıç.
Adam geliyor.
Ben giderim, sen kalk. Uzun zamandır Egg Wars'a girmiyoruz lan sanki.
Egg Wars kötü ya, ben sağ.
Gerçekten bence de kötü.
Sen güç iksiri mi alacaksın? Ne alacaksın?
Aquaları bitireceğim kanka.
Oğlum çok şu an çok zevkliyim biliyor musun? Yani Eskişehir çok zevkli geliyor.
Ne diye?
F dört Phantom geçiyor. Daha ne olsun amına.
Kanka her zamanki.
Ha, F on altı geçiyor yani. Şu an F dört Phantom olduğu için sesi çok seviyorum. on altı Sharpness iki yapabiliyorsun lan.
Çaplı iki yapabiliyoruz. Direkt bak. Kanka burada bir değişik strange potion falan var. Can iksiri var.
seksen zümrüt getirdim.
sekiz tane zümrüt.
Hı hı.
Bir şeyim var, bir yayın var ya.
Var var.
Değişik buranın sistematiği falan da değişik.
Altı elmas zaten. Hmm. Burada şeymiş.
Kimse ortaya da gitmiyor galiba. Ortaya bir tek biz dönüyoruz. Bari ortayı bırakmayalım da full zümrüt bizde olsun. Burada zamanla yatakların kırılma olayı yok galiba. Hiç sayaç falan göremiyorum. Kim kaldı?
Bilmiyorum.
Kırmızılar. Tamam, kırmızılar bizim yanımız.
Sen yay almışım ya. Al sen şunu.
Ok mu var kanka?
Ya nasıl aşağı düşerim ya?
Kanka. Niye oradan gittin ki be? Yol var zaten adamlara şu an. Mid'den geldim ben.
Var mı? Ne bileyim.
Aynen mid'den geldim ben.
Bok yoluna düştüm ya.
Evet. Yay bari. Ne oldu yaya?
Almadım ki.
Ha, iyi almadım.
Ama şey yay var tahta.
Ha.
Güçsüz müsüz.
At lan onu.
Attım zaten.
Bende sekiz tane emerald var.
Ve onun adamları kırmaya mı gidiyorsun?
Ha, adam az önce sarı yelemiş. Sarı neresi? Orası.
Bana geliyor.
Bana.
Bildiğin yolla. Yol çekiyordum.
Alev topu at.
Yok ki.
Güzel. Geldim. Ah be.
Combo attım amına.
Kaydım ya. Tutmuştum normalde de. Olsun, hata olur, hata olur. Omzumun üstünde bir elmas kılıç alayım mı?
Al kanka. Keyfim bilir.
Bu adam enayi gibi niye bizi bekliyor? Yolda.
Onur çıkıyor. <laughs>
Oğlum o ne lan?
Adama attım kanka, etrafa ben alev topu yağdırmaya başladım.
Bombardıman yaptı amına koyayım.
<laughs> Diğeri düştü salak. Ok, oktan korktu düştü.
Gideyim mi?
Mid dönelim kanka. <laughs> Mal lan bunlar. <laughs> Dur adamların elmasına çekeceğim.
Abraham yol yaptım. Gideyim mi?
Kanka beni görmüyorlar.
Kazma yok. Ya üf, şaka gibi ya. Tutturamıyorum.
<laughs>
Bok gibi düşüyorum her seferinde ya. Sen alırsın onları ya, ben gelmem.
Sen alırsın onların da Mete. Okum az.
Ee, alırsın işte. Sen okulun az olması daha iyi.
Adam gidiyor oğlum. Bey, Beyze gidiyor adam.
Bir şey yok, bir şey yok. Saldım ama.
Ya Mete tebrik ederim seni.
Sağ ol, sağ ol. Ben de seni. Geliyorum daha.
İçeride misin? Oğlum içerideyim desene.
Tabii ki de. Lan sen miydin o amına? Sen alırsın.
<laughs> Kolaydı.